Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Haftanın yedi gününün altısında farklı semtleri dolaşan, öncelikle pazar esnafını, daha sonra da o pazara gelen insanların karnını doyuran bir ustanın yanına geldik. Kemal Ustam'la biraz sonra sizi tanıştıracağım. Böyle güzel bir döner yapıyor. Eski usul, sossuz Adana döneri hazırlayacak. Ama bir lezzet daha var ki Adana'da aslında pek karşılaşmadığımız bir lezzet. Onun peşine düştük. Böyle mumla aradığımız bir lezzet. Ne diyoruz? Kahve zamanı. Videonun keyfini çıkartma zamanı. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Kemal Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim Niyazi abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı işler olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun Niyazi abi.
Nasıl işler güçler?
Çok şükür elhamdülillah. Siz nasılsınız Niyazi abi?
Vallahi bizdeyiz. İnşallah herkesin işi gücü rast gitsin diyelim.
Teşekkür ediyorum. Mutlu yıllar diliyorum bu arada.
Evet, iki bin yirmi ikinin ilk videolarından birisi olacak.
İnşallah.
Şimdi Adana'da, bu şehirde karşımıza pek çıkmayan bir lezzet var sende.
Evet.
Haftanın altı günü var hem de.
Evet.
Ama ondan önce bir tavuk dönerinde var. Dönerle başlayalım.
Başlayalım abi.
Hadi bakalım, bismillah. Kemal Ustam haftanın altı günü farklı semt pazarlarında, doğru mu?
Doğrudur abi.
Bugün biz neredeyiz abi?
İbo Osman Caddesi sıfır altı pazarındayız.
Bugün buradayız. Sadece salı hariç haftanın her günü farklı bir pazardayız. Doğru mu?
Evet abi. Evet abi.
Abi şimdi şöyle ben bir tavuğun da yağını göstereyim. Ama sadece tavuğun yağı değil sanki Kemal.
Hakiki, hakiki zeytinyağı kullanıyoruz abi.
Tamamdır. Şöyle bir gösterelim. Tepeden zeytinyağını bırakıyorsun.
Evet.
Sen aynı zamanda Niğdelisin.
Hakiki zeytinyağı. Evet.
Biraz sonra olacak lezzetin de çıktığı yerdensin.
Evet, aynen.
O da sürpriz olsun. Birazdan göstereceğiz. Ekmeği ısıtıyoruz.
Evet, pul biberledim çok harika bir şekilde.
Tamamdır. Lavaş kullanıyorsun.
Sütlü lavaş kullanıyorum.
Şimdi salata burada taze. Tablacı salatası yapmışsın.
Evet. Evet.
Tamamdır. Biz de zaten bunu istiyoruz. Eskiden Adana'da bu tarz dönerler olurdu. Yani salatalı, tavuklu, kebap pidesi kullanılırdı. Artık çok az yerde kaldı. Genelde böyle lavaş var. Sos yok Kemal, doğru mu?
Sos yok, orijinal. Ketçap, mayonez kullanmıyoruz.
Peki şimdi böyle insanlar soslu neden seviyorlar? Çünkü sosun içi baharat dolu.
Evet.
Ama sen sos yok dedin. O zaman tavuğa mı baharat çok katıyorsun?
Evet, tava baharat katıyorum.
Ne var şimdi bunda Kemal?
Kekik var, kimyon var, köri var, ee, defne yaprağımız var, işte vesaire. Yoğurt, yoğurt, salça.
Pul biberi zaten ekmeğin üzerine ekledik.
Evet.
Vallahi helal olsun.
Yani her tarafında söylemeyelim, daha çeşitlerimiz var da.
<laughs> Eline koluna sağlık diyelim.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi bunun bir de fiyatını söyleyelim istersen. Böyle bir döner ne kadar?
on yedi T L.
on yedi T L.
Evet.
Vallahi ne diyelim? Yiyenlere afiyet olsun diyelim.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi artık diğer lezzete geçebiliriz. Söğüşle devam edelim.
İnşallah.
Hadi bakalım. Şöyle ben tablayı da bir göstereyim. Yeşillikler, domatesler, biberler.
Kemal'in tezgahı kuyumcu dükkanı gibi maşallah.
Yani.
<laughs>
Söğüş hemen yapalım.
Hemen yapalım.
Söğüş çıkartalım beyler.
Yine lavaş kullanıyoruz.
Evet, yine lavaş kullanıyoruz.
Böyle pazarda olmanın avantajları taze biberler, yerli domatesler, yeşillikler.
Evet.
Lavaşımızı aldık. Maydanozu kıyarak başlıyoruz.
Evet.
Şimdi bunun şöyle bir özelliği var. Adana'da kebabı her yerde yiyebiliyorsunuz. Döneri belki her yerde bulabiliyorsunuz ama bunu yapan Adana'da sayılı kişi var. Doğru mu Kemal? Bir de sen erkek kardeşin.
Doğrudur. Evet.
Ona da selam olsun buradan. <laughs>
Baş tacısı.
Kuru soğan doğradık. Of. Bu nedir ya? Kemal bize bir anlat. Şöyle bir istersen göster.
Bu bu süt kuzudur. Kellenin yanak kısmıdır.
Tamam.
Bu yine aynı e, süt kuzunun dil kısmıdır bu da. Şu şekil.
İkiye böldük.
Taptaze.
Renge bakar mısınız ya? Dil bu.
Evet, dil bu. Şöyle e, tarif edelim. Şu da beyindir.
Bu tereyağı.
Evet, tereyağı.
Değil mi?
Evet.
Bildiğimiz tereyağı.
Evet, kaymağı yani.
<laughs> Kemal abi iyi çekin Kemal abi. Valla Kemal abi pazarda çok sevilen bir esnaf. Zaten sevilmese haftanın altı günü pazarlarda olamazdı.
Yani.
Şöyle rengini tekrardan ben bir göstermek istiyorum. Dili doğramaya başladık.
Evet.
Dili doğramaya başladık. Şimdi burada söğüşün en önemli malzemelerinden bir tanesini daha şöyle yakından göstermek istiyorum. Beyin. Kimi kreması diyor, kimi tereyağı diyor. Sırada ne var?
Bunlar da göz kısımları, göz küpleri.
Tamam. Tamam. Gözünün çevresi.
Evet.
İçindeki mercek alınmış. Doğru mu Kemal?
Doğrudur.
Yanlış anlaşılmasın. Göz deyince insanlar böyle bir irkiliyorlar.
Tabii. Göz yağı, gözün yağını yiyin diyor ya.
Aynen. O. Beyin de geldi.
Evet. İçine, içine bir tane de
Ne ekleyeceksin?
keleş mermisi doğrayayım mı?
Keleş mermisi.
Evet.
Gelsin. <laughs> Mermileri severiz.
Evet.
Ama ondan önce domates geldi. Domatesin de yerlisini bulmuşsun.
Evet, yerlisi.
Çok domates konulmuyor değil mi söğüşe?
Yok, az.
Çünkü ıslatmasını pek istemiyoruz.
Aynen.
Geldi.
Hafifi keleş mermisi.
Bunlar ev yapımıdır.
Ev yapımı, kendim yapıyorum bunları da.
Eline koluna sağlık. Acı biberleri turşu yapmışsın.
Evet.
Söğüşün içine girdi.
Buradaki baharatlardan tuz kullandım. Kimyon, pul biber
Pul biber. Söğüşümüz de hazır.
hazır.
Adana'da olmayan A, tek ve abimle bende var. Ke, abim de Regülatör Köprü'de, Taş Köprü'de kendisi.
Sen de haftanın altı günü pazarlardasın.
Haftanın altı günü pazarlardayız bize.
Kemal, şimdi o pazarları bir tek tek istersen söyleyelim. Mesela bugün pazar. Biz İbo Osman'dayız.
Bugünden başlayalım.
İbo Osman'dayız.
Bugün, bugünden başlayalım. Bugün İbo Osman Caddesi sıfır altı pazarındayız. Pazartesi günü Karafat Caddesi Yurt pazarındayız. Salı günü çıkmıyoruz. Çarşamba günü beş Ocak stadındayız. Perşembe günü Kenan Evren Bulvarı'ndaki Çukurova Petrol'ün yanındayız. Cuma günü e, Kebapçı Bo'nun karşısındayız. Baraj pazarındayız. Cumartesi günü de Eski Özen durağındayız.
Vallahi daha ne olsun ya. Her gün farklı bir semtte. Bu arada Niğdeli olduğunu da söyledik.
Evet.
İşte bu söğüşün şöyle göstereyim.
Evet.
Aslında çıkış noktası Niğde'nin köyleri.
Evet.
Ama Niğdeli ustalar İzmir'e taşımışlar bu lezzeti. İzmir'de de tutmuş.
Doğrudur abi.
İzmir bunu sevmiş. Artık pek kimse Niğde ile özdeşleştirmiyor ama herkes bir İzmir söğüş diyor. Öyle olsun.
Evet.
İzmir'de bizim, Niğde'de bizim.
Tabii. Türkiye hep bizimdir.
Hadi bakalım. Eline koluna sağlık.
Eline sağlık. Teşekkür ediyorum.
Ben müsaadenle tadıma geçiyorum.
İnşallah.
Fiyatını söyleyelim mi? Güncel olarak
Fiyatını söyleyelim hocam. Fiyatı otuz T L.
otuz T L.
Evet.
Hadi bakalım tadım zamanı. Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamana. Şimdi Kelleci Kemal olarak bilinen Kemal Ustam'ın yanına tekrardan geldik. Bugün sizler için şöyle söğüşle başlamak istiyorum. Kelle söğüş değil, yanak ve kreması olarak bilinen beyinden oluşan bir dürüm. Kimi yerlerde lavaş içerisinde, İzmir gibi yerlerde de böyle yuvarlak ekmeklerin içerisine yapılıyor. Söğüş malzemesi o kadar çok ki bunu böyle toparlamak, dürüm yapmak gerçekten çok zordu. Ama Kemal bunu yıllardan beri zaten yapıyor. Kemal kaç yıl oldu?
otuz seneyi geçti. doksan ikiden belli Adana'dayım.
otuz sene. otuz senedir Adana'da sevilen bir esnafın bugün yanındaydık. Müsaadenizle tadıma geçiyorum. Güzel bir acı geliyor. O acının nereden geldiğini size şöyle göstereceğim. Kelleci Kemal'in keleş mermileri. Eğer acıyı seviyorsanız siz de geldiğinizde Kemal'den rica edin. O size aynı mermilerden koyacaktır. Müsaadenizle ben ikinci lokmamı da alıyorum. Dediğim gibi Adana'da her yerde karşımıza çıkan bir lezzet değil. Mumla arayıp bulduğumuz bir lezzet. Kemal de bu işi otuz yıldır yapan adamlardan bir tanesi.
Bunu acılı isterseniz Kemal size o keleş mermilerinden koyacak. İçerisinde soğan, domates, maydanoz ve kelle etleri var. Göz olduğundan dolayı böyle sıkıntıya girmeyin. Çünkü gözün çevresi konuluyor. Gözün merceği içeride de zaten az önce söyledim, alınıyor. Ben tekrardan bir lokma daha alacağım.
Tamam canım.
Domatesini az koyduk. Çok da iyi ettik. Çünkü domates ekmeği sulandırabiliyor. Böyle çok da domatesi seven bir şey değil. O yüzden tam kıvamında bir dürüm oldu benim dürümüm. Siz de geldiğinizde benim tavsiyemdir mutlaka içerisine domatesi az olsun diye belirttim. Kemal, ayran ne kadar?
Ayran üç T L hocam.
otuz T L elimdeki dürüm. üç T L'de ayran. otuz üç T L'yi buradan karnınızı doyurup gidebiliyorsunuz. Şimdi ben müsaadenizle tavuk dönerime geçiyorum. Şimdi eski usul Adana döner dedik ya. Eski usul Adana döner ne demek? Tencerede kaynayan soslar yok. Onun yerine o sosun içerisine atılan baharatları bu tür esnaflar, bu tür dönerciler tavuğa atarlar.
Kemal abi, Yunus abi bir tanesi
Az önce gördüğünüz gibi üzerinden böyle zeytinyağlarını akıttı.
Tavuk Yunus abi var ya.
Şimdi müsaadenizle tavuğa başlıyorum.
Limonu nerede götürüyor şimdi? Yumurtacı Yahya abinin, Yumurtacı Yahya abinin arkasında hemen.
Söğüş soğuk yenen bir şey. Tavuk dönerse sıcak sıcak yenilen bir şey. İkisini de geldiğiniz zaman deneyebilirsiniz. Bazen diyorlar ki biz kelleyi, söğüşü soğuk yemek istemiyoruz. O zaman şunu yapabilirsiniz. Kemal'den söğüş etlerini alırsınız. Evinizde böyle tereyağında da soteleyebilirsiniz. Bu da size güzel bir ipucu olsun. Dönerin tadı için şöyle söyleyeceğim. Baharatladığı için misal gibi baharat kokusu zaten böyle efil efil burnunuza doluyor. Pide zaten lavaş kullandı. İncecik bir pide. Öyle çok ekmeğe boğmamış. Tavuk döner bir kimyonu bir de limonu bence sever. Limonu eksik etmeyin. Ne kebap dürümünüzden ne de tavuk dürümünüzden. Hiçbir zaman limonu eksik etmeyin. Bu aralar böyle turunçlar da çıktı. Biz artık bundan sonra bulabilirsek turunçla sıkmaya başlarız.
Hoş geldin canım benim.
on yedi T L, üç T L'de ayran, toplam yirmi T L'ye buradan bu şekilde karnınızı doyurup gidebiliyorsunuz.
Nasılsın?
İbo Osman Caddesi'nde Gökkuşağı Kavşağı civarında semt pazarındayız. Bütün pazarlara on buçuk gibi geliyor. on bir gibi de döner hazır. Saat iki üç olduğu zaman da o bulunduğu pazarı terk ediyor. Bir sonraki pazar için hazırlıklarına devam ediyor. Kemal, tekrardan eline koluna sağlık.
Eline sağlık Niyazi abi.
Vallahi ne diyoruz?
Biz buradayız ha.
Artık şöyle ortaya bir logoyu bırakıyoruz. Siz bu logoya sağdan soldan yukarıdan aşağıdan tıklayarak Tadım Notları ailesine siz de katılın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Dönersiz, söğüşsüz kalmayın.